Merhabalar sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mualla. Bahçemden haberler olarak bahçemdeki çiçekleri sizlere anlatıyorum ama bazen de böyle misafir bahçeleri sizlere konuk ediyoruz diyorum ve yine daha önce görüntülemiştim Demet Hanım e, ve işte çevresi diyelim, çevre evlerden şöyle. Evet arkadaşlar, iki Haziran görüntülerinden sonra, yani yazdan o renkli görüntülerden sonra yirmi yedi Ocak kışın ortasına düştük şu anda. Gördüğünüz gibi aradaki farkı görüyorsunuz, renk yok. Şöyle kırmızı fırça şeklindeki e, çiçekleri olan ağaç burada, üzerine oldukça kar biriktiği için e, eğmiş, kırılmamıştır inşallah. Şöyle tek tük yine çiçeklerini görebiliyoruz. Bakın, Kalistemon Fırça çalısı. Evet, şimdi sunum için bu e, videoyu yapıyorum şu anda. E, bundan sonra da yine renkli görüntülere geçeceğiz yazdan ama sekiz Haziran tarihine geçmiş olacağız. Ben o dönemlerde güllerin en güzel zamanlarından sizlere görüntüler aldım. E, rengarenk güller. E, burası bir arkadaşımın, komşumuzun öyle sayılır. Onun evi, onun bütün bu içindeki o gülleri falan çekmiştim. Bakın şu anda güller böyle budanmış halde. Şöyle videoda göreceksiniz yine devamında bu Yasemin beyaz çiçekli, bol çiçekli harika görünüyor. Yine şöyle şurada kırmızı fırça çalısı ve ötede şöyle geçelim azıcık. Bu arada karlar erimek üzere. Evet, e, ötede klematisler vardı. E, sekiz Haziran görüntülerinde açmaya başlamıştı. O zaman görüntüledim. Dur, klematislerin şimdiki hallerini göstereyim. İnanın şaşıracaksınız. Evet, kışın böyle oluyor klematisler. Oldukça kuru, sanki gitmiş gibi görünüyor ama baharla birlikte can geliyor. Minik minik filizler beliriyor. Şu anda böyle görünüyor. Evet, klematis göreceksiniz muhteşem görüntülerini. Evet, sizlere e, şimdi sekiz Haziran görüntülerinde yeni açtığı, yani bayağı açtığı e, dönemlerden ama videonun sonunu muhakkak izleyin. yirmi iki Haziran, e, yirmi iki Haziran görüntüleri var ki onunla bitiş yaptım. Çünkü e, sonrasında çok daha güzel açtılar. Evet, şu gördüğünüz kuru dallar. Şöyle bir bakın. Mor ve fuşya pembe, bordo renklerde klematisler. Şu anda çok kötü görünüyor ama o zaman harika açmıştı. Gelin çiçeği sarmaşığı kara rağmen şöyle tek tük yine açıyor. Burada birçok çalı tür var. Çok güzel. Zamanı geldikçe açacaklar. Bakın kanarya gülü yine tek tük üzerinde var. Ama yaz başında çok daha güzel oluyor. Burada hep güller var. Şöyle bakın. Güller, bunlar muhteşem açıyorlar. İzleyeceksiniz devamında. Şu anda e, kim renkli? Bakın bir sarı yasemin denilen bir çiçek ki şu anda açmış. Hem yapraklı hem çiçekli. Orada başka yaseminler de var. Tekrar geriye geldim başladığımız yere. Evet arkadaşlar, orada videoyu izlerken göreceksiniz. Ee, bir şeylerden bahsedeceğim. Çünkü ben burada iki Haziran'da burada o gülleri, rengarenk gülleri çekmiştim. Fakat maalesef oğlum yanlışlıkla silmiş. O videoyu kaybettim. Ama sonrasında klematisleri çekmiştim. Onu ona ekleyip öyle bitiş yapacaktım. Ee, ne oldu? Ee, o gidince video ortada kaldı. Onu ben e, görmenizi istediğim için, klematisleri biliyorsunuz benim için en çok sevdiğim, en beğendiğim sarmaşık türlerinden biridir. Dolayısıyla onu görmenizi istedim. Ee, bir daha seneyi de beklemeyelim. Şimdi bu videoda klematislerin en güzel hallerini izleyeceksiniz. Evet, bunu da size yaptım ben. Bu Demet Hanım'ın bu. Ee, Bir tür Cestrum, Cestrum elegans. Yani bir melisa türü arkadaşlar. Kışın da açıyor ama bakın kar üzerine fazla bindiği için böyle eğilmiş, kırılmış mı bilemiyorum. Böyle bir tür, bunu seradan değil bir yerden görmüş Demet Hanım, almış böyle kovada çeliklemişti. Şöyle bakın, kovada koca ağaç haline aldı. Onu öyle orada bıraktı, kök saldı, hiç almadı, öyle duruyor. Şimdi videoda şurayı, buradaki e, ortancaları göreceksiniz. Fuşya ortancalar işte bunlar şu anda kuru dal halinde görünüyor. Ve burada saksılarda yine güller. Bunların en güzel hallerini şimdi izleyeceksiniz. Şöyle dönelim. Ve köpek zeytin var buranın. O da havladı durdu bana ama. Evet arkadaşlar, e, Cestrum'un bir türü de burada. E, kardan evet harap oldular biraz ama ada mercanı bahçemde de var, size görüntülüyorum zaman zaman. E, renkleri var ama güzel durmuyor. Tabii arkadaşlar, her şey zamanını istiyor. Amacım sizlere gülleri görüntülemekti. Güllerin en güzel hali. İnşallah seneye nasip olur. Görüntülerim bir e, şeye uğramaz, bir kazaya uğramaz. Ama klematisler için bu video değer diyorum arkadaşlar. Şimdi sekiz Haziran görüntülerini izledikten sonra sonunda yirmi iki Haziran'da çok daha güzel açmış olarak görüntülerini izleyeceksiniz. Size keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar, e, bu ana kadar seyrettiğiniz yerler e, bir yaklaşık bir hafta on gün önce idi. E, sonrasında daha bir serpilme olmuş güllerde ve klematis açmış arkadaşlar. Onları da videoya almak istedim. E, Demet Hanım'ın bahçesi ile bir video yapacaktım ama Demet Hanım'ı izlemiş olacaksınız zaten. Onu ayrıca çektim. Ayrı bir video yapacağım. E, bu bahçeyi tek olarak bir video yapmış olacağım arkadaşlar. Şöyle renklere tekrar şöyle bir azıcık kadraj alıp şöyle tekrar sarı güllerle şöyle bahçenin köşesinden alıyorum. Biraz genel alıyorum şimdi. Klematislerle bitireceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle klematislere doğru gidelim. Klematis ne diyoruz? Aşktır. Aşk. Şöyle sarı gül yukarıda kaldığı için yukarıya tuttum. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Evet, güzelliklere bakmak ile doymuyoruz muhakkak. Dolayısıyla bol bol görüntülemiş oluyoruz. Evet, o zaman e, önceki görüntülerde yağmur sonrasıydı. Yağmur damlacıkları da yansıyordu. Şöyle bakar mısınız? Koyu kırmızı, bordomsu, harika bir güzellik. Şöyle bakın, bakın. Ve evet, bunu da tekrar görüntüleyelim.
Evet. Yanar dönerli diyelim gül. Şöyle ve Yasemin. Evet, tekrar şöyle genel olarak alıp e, bitişi yapacağım arkadaşlar ama klematislerde biraz takılacağız elbet. Burada bir tanesi var. Böyle başlamış. Evet, hanım elinin yanından geçerek turuncu gülü de geçelim. Şu şekilde görüntülerde gördünüz. Şimdi daha bir açıldı, saçıldı tabii ki. Şöyle hemen mor mor klematisleri görüyorsunuz. Şöyle uzaktan alalım. Sonra yanına yaklaşalım. Soft renklerde harika bir güzellik. Evet. İnanın birkaç gün sonra daha güzel olacaktır muhakkak. Şöyle ben sabredemedim, çekeyim, videoya ekleyeyim. Hemen beyaz bir klematis de eklenmiş. Bir adet. Şöyle bakın. Biraz aşağıya çömeldim. O şekilde şöyle görün. Arkadaşlar klematisi ben ilk önce mor olarak tanıdım. Yani e, yurt dışı bahçelerinde gördüğümde tabii ki başka renkleri de vardı ama beni ilk etkileyen renk bu idi. Ve benim aldığım ilk klematis de bu renk idi. Zamanla işte tecrübe ettim ancak edene kadar da o gitti tabii ki. E, klematis serin iklim bitkisi, nemli seviyor ama bulunduğu yerde batak olmaması gerekiyor. E, benimkisi o şekilde oldu. Hani serin nemli seviyor diye su akan yere dikmiştim. Maalesef orada e, iyi olmadı. Oradan aldım, bir saksıda bulundurdum. Gelişmedi, ölmedi ama sonrasında bir yere diktim onu galiba. Eğer büyürse kendini gösterecektir. Şöyle bir bakın. E, burası kuzey cephe. Evet, ışığı da bol alıyor. Kökleri de arkada, duvar arkasında. Onun için çok ideal bir ortam olmuş oldu. O yüzden kökleri güneş ışığı, yani ısınmaması gerekiyor arkadaşlar. E, etrafına o yüzden bitkiler falan dikilmesi öneriliyor. Otsu türler ama tabii ki çok kökü olan bitkiler değil. E, fakat ışığı da alması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yukarıdan da güller şöyle bir savunma halinde, koruma halinde sanki. E, ne kadar e, kalsak da ne derler, her e, şeyin bir sonu vardır. İşte Ne kadar ayrılmak istemesem de ayrılmak zorundayız arkadaşlar. Şu şekilde diğer renklere gitmeye inanın imtina <laughs> ediyorum. Şöyle bakar mısınız? Mor kağıtlar gibi harika, e, pembe gül ile de çok hoş bir uyum sağlamış. Pembe ile morun hoş uyumu. Şu şekilde. Evet, bunları ayrıntılı olarak görüntülemiştim. Şöyle bir daha bakalım. Yine klematislerle bitiş yapacağız. Fındık güller. Şu şekilde. Tekrar bir bakmış olun. Bunları zaten görüntüledim. Ee, umarım gönlünüz hoş olmuştur, ruhunuz dinlenmiştir diye düşünüyorum. Evet, güllerin, çiçeklerin sultanı güller ile olan bir video oldu. Yani gül ağırlıklı birçok çeşidi bu videoda görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, aradan iki hafta kadar bir zaman geçti. Bugün hava güzel, yağışlı bir günde çekmiştim o zamanki görüntüleri. E, sonunu şimdi yapayım dedim. Daha farklıdır bahçe. Özellikle klematisler açmış. O yüzden bunlar Demet Hanım'ın gülleri. Burada Demet Hanım'ın videosunu izlemişsinizdir. Evet. Burayı çekmiştim. Burayı izlediniz arkadaşlar. Ee, Zeytin diye bir köpek var burada. Zeytin adı bana havlıyor. Şöyle biraz alalım. Neyse, böyle bir video olsun. <laughs> Meşhur oldun Zeytin. <laughs> Dayım geldi bu arada. Burada site burası. Ee, Asiye Dilaver'in de videosu gelecek. Ama burada klematisleri size özellikle göstereyim dedim. O yüzden e, bayağı bir zaman sonra bu videoyu ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, bakın bakın muhteşem. Harika bir güzellik. Fuşya ve mor bir arada. Gerçekten harika görünüyor. Ah, mest oldum inanın. Neyse, Zeytin beni görmüyor, daha sakin. Gördüğü yerde havlıyor. Arkadaşlar işte ben bunları saatlerce bakar bakar dururum. Sizler de bakın. Evet, fuşya benim de bundan var. Görmüşsünüzdür.
Hemen geçmek istemiyorum. Ve şurada şu bölümde çok daha e, kapsamlı, farklı çünkü bu daha iri çiçekli. Bakar mısınız şöyle? E, dalını uzatmış şöyle o tarafa doğru. Araya da pembe bir gül serpiştirmiş. Zeytin de arkadan geliyor benim hizamda. Havlayacak görevini yapacak o da. Evet, harika görüntüler arkadaşlar. Hani derler ya, baklava tatlı, yemeğin sonu daha güzel. Güller başka güzel ama bu klematisleri e, iyi ki de bekledim, iyi ki de ekledim arkadaşlar. Evet. Şöyle düğüne gider gibi klematisler muhteşem arkadaşlar. Gerçekten klematis beni çok <laughs> heyecanlandırıyor. Şuraya bakar mısınız? Rabbimin yüce sanatı. Harikalar bunlar. Evet arkadaşlar, bitirmek istemiyorum. Yani ah, ne oluyor, ne oluyor? Zeytin. Zeytin, zeytin. Ay, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Misafir bahçelerde. Ee, yabancı değil, komşu sayılır. Komşu sitede böyle. Demet Hanım da burada. Asiye Dilaver'in de bahçesi. Onu da izleyeceksiniz daha sonraki zamanlarda paylaşacağım. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, renklerle kalın. Allah'a emanet olun.